Gökyüzünün neden mavi olduğu, fiziksel ve optik özelliklerle ilgilidir. Güneş ışığı atmosferimize girdiğinde atmosferdeki gaz ve partiküller tarafından saçılır. Bu saçılma sürecinde kısa dalga boyuna sahip mavi ve mor ışık, diğer renklere göre daha fazla saçılır ve atmosferin her yöne mavi görünmesine neden olur. Bu fenomen, Rayleigh saçılması olarak adlandırılır ve gökyüzünün genellikle gündüzleri mavi olarak algılanmasının temel sebebidir. Ancak gökyüzü sadece gündüzleri mavi değildir. Gün batımı ve gün doğumu sırasında güneşin ışığı daha uzun bir yolculuk kat ederken atmosferde daha fazla saçılır ve bu durum daha sıcak renk tonlarının örneğin turuncu ve kırmızı gökyüzünde hakim olmasına yol açar. Sonuç olarak gökyüzünün mavi olmasının arkasındaki bilimsel açıklama, güneş ışığının atmosferdeki parçacıklarla etkileşiminden kaynaklanan Rayleigh saçılması fenomenine dayanmaktadır. Bu, gökyüzünün günlük renk değişimlerini ve atmosferdeki ışığın nasıl algılandığını anlamamıza yardım